Kahramanmaraş'ta Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda oluşturulan eğitim, kültür, spor ve sosyal kampındaki sınıflarda öğrenciler hem normal derslerini görürken hem de robotik kodlama eğitimi alarak geleceğe hazırlanıyor.
1+1.
Depremden sonra okulumuz yıkıldığı için burada eğitime devam ediyoruz. LGS için iyi bir süreçteyiz şu an. Okulumuz, devletimiz sağ olsun. Teşekkür ediyoruz onlara buradan. Bizim için olanak sağladılar.
Depremden sonra okulumuz yıkıldı. Bir yaklaşık 1,5-2 ay boyunca eğitim göremedik. Arkadaşlarımızdan biraz geri kalacağımızı düşünüyorduk. Ama kaymakam hanımın da sayesinde burada bizim için çadırlar kuruldu. Teknoloji eğitimi alabileceğimiz, robotik kodlama eğitimi alabileceğimiz yerler kuruldu. Kısmen normalde de robotik kodlama eğitimi alıyordum. Burada devam edebildiğim için çok mutluyum.
Depremden dolayı burada okulumuz yıkıldığı için buradaki çadırlarda eğitim görüyoruz. Burada robotik kodlama dersi, normal okul dersleri, etütler, oyunlar falan oynuyoruz.